Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de komik montajlara devam ediyoruz. İzlemeye devam ediyoruz birlikte. Yine farklı bir kanaldan çok çok güzel bir montaj buldum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider, şimdiden söylüyorum. En son yayınladığım komik montaj 3. bölümüydü bu. Bu bir nevi seri gibi bir şey oldu artık bizim kanalımızda arkadaşlar. 3. bölümde gerçekten çok büyük ilginiz oldu. Bir günde kanalın abonesinden fazla izlendi. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok güzel beğenileriniz, yorumlarınız geldi. Ben de hemen ardından 4. bölümünü çekmek istedim çünkü çok fazla izlediniz. Devamını isterseniz mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarda da belirtebilirsiniz. Bu tarz videolardan anında haber olmak istiyorsanız da kanala abone olabilirsiniz ve bildirimde alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Uzatmadan lafı başlattım. Ben biraz kendim kısacağım. Size yüksek gelsin. Heh. Bu arkadaş durdurayım. Şurada gördüğünüz gibi başlıktan da 1,5 milyon elit barbar rekor yaptığını şey yapıyor işte, enteresan bir başlık. Troll bir şey arkadaşlar kısacası. Ciddi manada komik arkadaşlar. Birazını yine ben de izledim. Devamını izlemeyi unutmayın bundan dolayı. Gerçekten güzel. Of, senin şansına. Abi tam klonlandığı anda ya.
Not in my house.
Tipe bakın şimdi. <laughs> Yan kestiler oluyor böyle 3-4 kişi böyle mahalle aralarında böyle bıçakla falan filan tehdit ederler. What the fuck man? What the hell hatta yani artık hangi dilde hangi şekilde söyleniyorsa. Enteresan bir olaydı arkadaşlar ciddi manada. <laughs> Kaç kız kaç. Bundan sonrasını izlemedim arkadaşlar. Buraya kadar izlemiştim. Of.
If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me.
Çok şekil değil mi ama ya? Zınk böyle çıkartıp masaya vuruyor sanki. Of, headshot. Kıvılcım ne çalıştı ya. Vallahi bir de kuleye vuruyor. Uy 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 uy. <laughs> Tek başına neler yaptı ya. Ama harbiden arkadaşlar şey tipi yok mu böyle? Abi böyle emo tarzda rockçılar oluyor böyle, kaşı gözü böyle şeyli falan. Raa bağırıyorlar. Onlar gibi değil mi ama? Bence onlar gibi. Şu domuz binicisinin önüne bunu atmak da harbiden arkadaşlar yani alışkanlık. Ben de atıyorum onu.
Get some help.
Stop it. Clan chest.
Truth is,
Bu sanki videoda da vardı ya. İzlemiştik sanki de. Hatta hangisiydi? Bir sürü çektik bu şekilde.
I am Iron Man.
Anlamadım İngilizce dilim olmadığı için ne yazık ki.
Sliding into your DMs like.
Abi önünü boşaltı şu küçük eniştenin Allah aşkına ya. Şaka mı yapıyorsunuz ha? Koşamıyor vurmaya ya. <laughs> Güzel seslendirme yapmış orada. Oha abi ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar inanılmaz bir şey ya. Star Wars. <laughs> Klon. <laughs> Güzel benzetme yapmış. Ciddi anda bir anda kuleyi aldı ya. <laughs> Ama o bisiklet arkadaşlar 60-70 vura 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 bayağı indirebiliyor bazen böyle saklandığında. Oha ne yapıyorsun lan? Troll bir şey herhalde ya. Ben de zamanında yapmıştım onu. Çok kanalımda ne zamanken. Neyse. Sadece savunma bina. Bu da bildiğiniz gibi YouTuber arkadaşlar. Clash Royale çeken. Çıkmadan öldü lan. <laughs> Bak çok, çok iyi. Of.
No, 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 no!
<laughs> Abi çok güzel yapmış. Helal olsun ya adama. Abi üzücü, elin değiyor bazen.
Guess what? I have flaws.
Aynı bakışı atıyorsun. Bunu yaşamayan yoktur ve ölmedi abi.
They ask you how you are, say that you're fine when you're not really fine. You just can't get into
Tomruğa ölmedi ya. Üzdü. <laughs> Abi ya.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Hangi videodaydı bilmiyorum ama.
Do you want paper towels?
That's a paper towel? How am I supposed to kill with a paper towel?
Ne yapıyorsun lan?
Squish it and
İlginç insan. O abi. İşte tornado. Böyle <laughs> abi <laughs> böyle şeyler de çok pis troll bir olay ya. Art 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 art. Aynen abi. Baksana. Bayağı bir troll bir olay.
I wish my face was up there. Chief Pat, I'm coming for you.
Çift bet. <laughs> Kıvılcım ilk gördüğümde ben de o hisse kapılmıştım. <laughs> Yanından sıyırdı geçti.
Oo, bir tomruğa var ya. Abi troll bir olay herhalde bu ya. Karşılıklı yapılan bir şey. Yok. Ama güzel combo yapmış adam. Full iskeletli. Oha. Kaç tane? 8 tane mi var? 6 tane mi var orada? Galiba 6 tane var. There you go. Prenses. <laughs> Artık vuracağım demiş yani. <laughs> Ne yapıyorsun lan manyak? Yo yo ya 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 ya. <laughs> Ya vallahi şu tarz insanlar böyle gülüyorlar falan ya arkadaşlar, bu şekilde hissediyorsun yani. Yeşil taş. Galiba Hulk oynasaydı ne yapardı tarzında bir şey yap.
Here in my garage, just bought this new Lamborghini here.
Yok tamam. Pardon, tamam. Pardon.
Fun to drive up here in the Hollywood Hills.
Neden? Hala neden? Üstüne bir de yani. Bir tane daha. Bence de. Princess, Princess. Aynı anda lan. Hadi.
If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too.
Sınıfın popüler kızları olur ya arkadaşlar, o işte. Neden? <laughs> Bir tanesi sekti oradan. Kutsanmış o ya. Karar ver lan.
Take a chill pill.
Tak tak tak.
I don't need to take a chill pill.
Okay? I'd like for you here, right there. Down the hatch.
I really don't want to take the chill pill.
Hangi dizi lan bu?
Attaboy. Good.
Veya film?
Now, chill.
Okay.
Şu yabancı YouTuber'lar arkadaşlar Clash Royale çeken. Ay Mutlu, bana bir şeyler oluyor Mutlu.
What have I done?
Water. Earth.
Fire. Air.
Abi elektro büyücü efsanevi bir kart ya.
Long ago.
Harbiden efsanevi bir kart arkadaşlar. Yani adını veren bence en şey.
You're a wizard, Harry.
<laughs> Sen bir büyücüsün herif. Harbiden arkadaşlar yalnız. Oo. Bildiğim son saniye basket ya. Harbiden güzel örnekleme. Abi zamanlamaya bakar mısın ya? <laughs> Ya bu adama bayılıyorum ya.
Did he just freeze that right now?
Evet. Sanırım arkadaşlar video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Valla güzel de eğlenceliydi bence. Devamını isterseniz videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hem de bir sürü bu şekilde videolar var. Bu arada ben ses kaydını umarım unutmamışımdır. Yani unutmamışım. Elimde dediğim gibi bu tarz videolardan var arkadaşlar. Yani başkalarının yaptığı ne yazık ki benim yapamadığım o kadar zaman ama tekrardan söylüyorum. Çünkü yorumlar görüyorum. Başkalarının videolarını izliyor vesaire. Tepki videolar arkadaşlar, bunlar yapacak bir şey yok. Birçok YouTuber yapıyor. Büyük YouTuber'lar da yapıyor bunu. Bu arada saçım başım kusura bakmayın yani. Hiç bakamadım kendime de. Yapacak bir şey yok. Umarım hoşunuza gitmiş arkadaşlar. Daha fazla isterseniz mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşünceye dek. Hoşçakalın.